Cry for you, oh, oh. Let me bleed.
Oh. Brother.
Let me.
Şu Ekko'da acaba E verip iki Q başlamak nasıl olur ya? Ay, gidişini vuramadık. Arkadaşlar, top lane pickleri çok tehlikeli adamların ya. Adamların top lane pick'i ağır tehlikeli. Yone. Tamam, harika. Janna'nın flash'ı yok. Harika oğlum. Harika. Aslında push'a yardım edebilirdik oraya. Biraz kötü mü oldu bilmiyorum. Jungle nasıl oynanmalı? Böyle işte. Yani nasıl oynanmalı dediğin çok stil var ama farm şampiyonu oynuyorsan full clear atarsın. Farm şampiyonu oynamıyorsan gank atarsın. İkisini de kesti adam, değil mi? Abi o bubble kaçar mı ya baba? O bubble kaçar mı? O flash, o flashların ikisi de duruyor ya. Bunun altı level ultisi var. Belki kesebiliriz. Hala resetim yok ama. O gelir yıkar. Hadi. Ah be, stun atamadım çocuğa. Harika. İyi koyduk, iyi koyduk goldu. Tek base'de Nashor alacağım neredeyse. Kanka bu beni çok geri düşürdü ama. Şimdi buraya gelir de Viktor benim elimden bu scuttle'ı alır, beni keserse küfür manyağı oluruz yani. Adam midi pushluyor hala. Ne yapıyor bunlar? Of, tek base'den Nashor aldım.
Çok iyi T P. Beni kurtardı. Ben belki kaçardım yine de iyi T P oldu, boşver. Yalnız fena güçlü değil miyiz şu an arkadaşlar? Kanka Smite'sız biraz troll biliyorum ama nedense tutamadım kendim, başladım buna ya. Smite'sız troll ama. Güzel. Smite'sız aldık. Harika. Salağa bak. Boş yere attın o flash kanka.
An ally has been slain.
Al amına koyayım. İlla bu flash'ı attıracağım bana ya. Değmez de o flash'e. Dark Seal'ım yok. Yük toplayamıyorum çünkü. O flash'e asla değmezdi ama. Kessene onu, ne olur kes.
Enemy killing spree. Ally has been slain. Enemy double kill. Godlike.
Yaşayacağını mı zannetti? Bot lane niye öldü? E, Draven niye godlike oluyor ya? Abi karşı takımın Draven niye beş yüz shutdown veriyor şu an mesela? Bizim mid lane hiçbir şey yapamıyor. Farmda deli gibi C S yemiş. Diff. Oha, takım yine vallahi şakşuka. Takım yine mental test. Of. Şu Draven'a bakar mısın ya? Ya sen ne yapıyorsun öyle bir flash? Tek alayım gold'u. Nami de aldı gold'u galiba. Yok, okey.
Will soon fall.
Abi yine mi ölüyorsunuz? Ama sen bunu niye alıyorsun ki kanka? Ne yapıyorsunuz ya? Abi takım neden oyunu kazanmak istemiyor ki? Vallahi hiç anlayamadım bu takımın ne yaptığını ben.
Direkt Dragon'u alacağım. Base'liyor adamlar. Hadi kes onu. Kesemedi değil mi? <laughs> Allah kahretsin.
Past have a way of catching up. Step right up.
Ya <laughs> oğlum her base attığımda birer ikişer tane item bitiyor ya.
I love taking my own toys.
on sıfır sıfır. <laughs> Perfect K D A ya, çok iyi. Hadi bakalım. Selam selam selam. İyi misiniz?
I'd rather make mistakes.
Nasılsınız ya? Hoş geldiniz. Dragonları da topluyoruz. Güzel ya. Bakalım taşıyabileceğiz mi maçı? Allah'ım hadi bakalım. Benim C C yememem lazım. Karşıda C C yok. Böyle bir iki tane var. Onları da yememem gerekiyor. Şuraya bir vision atmam lazım. Oralarda yok kanka. Mercek gezdik ya orada. Aptal mısın? Beni niye tribe sokuyorsun?
An ally has been slain.
Onun döneceğini bekliyordum. E'ye atmadım. Q çarpsın diye.
An enemy has been slain.
Yone'ye. Dönmesini bekledim.
Every second matters.
Zhonya'yı aynen Zhonya al direkt Cannon'cım. Ben seni taşıyacağım. Sen Zhonya'nı al. Sadece R'ye bas. Adamlara şimşekler çakıyorsun. Ben kesiyorum hepsini. Ay benim base'imi gördüler galiba bunlar. Girmişler. Oo, nice ultimate. Hecarim'i kes. Ulan birini kesseydim bari.
Enemy triple kill. Rampage. Legendary.
Oo. Quadra.
Quadra kill. Ace.
Ah baby. What was that bro?
An ally has been slain.
Ne yaptık ya? bir v dokuz Tios gerçekten ama bu ya. Vallahi yani takımı sırtlayan Tios bu ya. Takımı fena sırtlayan Tios hem de. Ne yaptık böyle? Allah Allah.
No one keeps me.
Vallahi bu neydi ya böyle? Ne, on beş kile takık olduğumu söylemiştim arkadaşlar. on beş kile almışız. Bu arada burada bir Janna Hunt var ya. Janna'yı buldum ben orada bir yerde. Nereden geliyor? Tamam gördüm. Şurada yakaladım onu.
Legendary. Double kill.
Good shit bro. Hadi baron alalım şimdi. Of, bu ne ya adamlar oğlum nasıl böyle tık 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 tokat manyağı. <laughs> Çok iyi ya. İki, iki item adam, ben full build'im. Scuttle'ı aldım ya, ondan ping atıyor. Yani flash'ımı harcamaya değer mi diye düşündüm de pek değecek bir pozisyon bulamadım orada ben. Ulan flash atamadım hextech basarken. Ölmek istemiyorum bu maç ya. Sıfır ölümle kapatacağım.
Ally has been slain. Destroyed a turret. Legendary.
No way! Boom! Come on! I'm just coming bro.
Your team has destroyed an inhibitor.
Oha! No! Help me!
Killing.
Ölmek istemiyorum.
Shut down. Ace.
<laughs> Tamam, gayet iyi.
Your team has destroyed a turret. Team has destroyed a turret.
Oh! G G! Süper. Evet, ne kadar çok A P'm varsa o kadar çok kalkan veriyor. Bu maç kime verelim? Kiana'ya verelim ya.
Deep, honey, and I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny.